Fragtist'ten selamlar. Ben Burak Akmenek. Bugün e, Sonat'la beraber size Logitech'in G üç yüz üç faresinden bahsedeceğiz.
Evet, G üç yüz üç.
Niye G üç yüz üç diye e, yeni mouse'u, niye üç yüz üç diye vurguladık?
Logitech'in yeni mouse, yeni faresi. Yeni mouse.
E, çünkü bir üç yüz iki var, şimdi üç yüz üç. E, ama hemen başından söylediğim videonun aslında bu aklınızda sizin bir seri olarak gelmesin. Böyle bir, e, bir üst model diye bir e, sıralama yok. Logitech bu fareyi beş yüz iki ile kıyaslamamızı istiyor daha çok. Çünkü e, onun tasarımına, daha doğrusu onun e, kullanım hafifliğine göre, onun kullanım e, pratikliğine göre bir fare e, tasarlamışlar bu defa ve karşınızda G üç yüz üç. Fareyi Sonat inceledi. Her videoda olduğu gibi verisi incelemişken ben tutamayıp kendimi car car konuştuğum için şu an ses soluğu çıkmıyor. Ee, <laughs> Sonat, fareyi sen bayağı e, kullandın, test ettin.
Ben,
Anlat bakalım nasıl bir fare var elimizde.
ben fareyi, e, koca bir hafta sonu boyunca inceledim. Yani inceledim demeyeyim de kullandım.
Tamam. Kullandım.
Daha doğru olacak.
Evet. Tamam.
E, birçok farklı oyunu denedim. Daha doğrusu farklı oyun tiplerinde denedim. Özellikle bunu yaptım. R T S oynadım. StarCraft iki oynadım.
Hmm.
MOBA oynadım. Team Brawl diye geçen aslında inatla sürekli bunu, e, tekrar ettiğimiz Heroes of the Storm ve Counter Strike'da tabii ki, e, denedim.
Tamam. Heroes of the Storm. Tamam.
Hepsinde de gayet rahat ettiğimi söyleyebilirim.
Hı hı.
Blogda da aslında bahsetmiştim yazımızda.
Evet, sen bununla ilgili blog yazmıştın, doğru.
Evet, e, orada da küçük bir örnek vermiştim.
Hemen çıkar çıkmaz fare.
Ben hani böyle çok fazla, e, detayı olan, işte D P I ara-, ayarı yapayım, programlı, programlanabilir tuşları olan mouse kullanayım gibi, e, istekli olan bir oyuncu değildim ama zamanla tabii ki ben de o hale geldim ve bu mouse'da çok rahat ettim.
Ya, ha. Ya şunu söyleyeyim, özellikle D P I çok önemli bir şey. Yani senin alıştığın o şeyi, o hassasiyet ayarlayabilmen en ince ayrıntısına kadar çok önemli farede.
Evet.
Çünkü ona göre gerçekten oyun performansını ciddi şekilde etkiliyor.
E, D P I yelpazesinin bir farede geniş olmasının en büyük avantajı, fare değiştirdiğiniz zaman bir sonraki farenizde aynı hissiyatı, aynı ayarı rahatlıkla yakalayabilmenizi sağlıyor.
Hı hı.
iki yüz ila on iki bin D P I arasında ayar yapabiliyorsunuz bu fareyle.
Ee, peki D P I dedin, e, bilmeyenler belki vardır. D P I'nin ne olduğunu kısaca söyler misin?
Dot per inch, yani nokta başına, e, inç başına, özür dilerim, nokta, inç başına düşen nokta.
Dots per inch. İnç başına düşen nokta. E, bunu biraz daha açıklayayım. Bu D P I'yi birkaç yerde görebilirsiniz. Hemen parantez açıp kapayacağım. E, yazıcılar için de olabiliyor, tarayıcılar için de olabiliyor. Bu D P I kelimesi kullanılabiliyor ama e, konu şu, aslında e, inç başına düşen, inç kare başına düşen nokta anlamına geliyor. Yani ne kadar yoğunsa o kadar iyi resim ortaya çıkabiliyor veya o kadar iyi e, farede performans alabiliyorsun. Onun dışında elindeki fareyi ben baktım. Şimdi beş yüz ikiye de baktım.
Hı hı.
beş yüz iki benim aslında favori farem ve o sağ el için kullanılabiliyor. Burada biraz daha farklı bir özellik var.
Madem onu söyledim Burak abi, şöyle, e, ondan da bahsedeyim. Bu fareyi maalesef sol elle kullanamıyoruz.
Hmm.
Çünkü, e, Yan tuşlar sadece sağ elle kullanılmak üzere.
Ha. Ama tasarım şey gibi görünüyor.
Birçok farede olduğu gibi e, tasarım iki elle de kullanabilecek misin gibi duruyor değil mi?
Bak tasarıma baktığın zaman öyle görünüyor ama şu iki tuş olayı bozuyor.
Evet, aynen öyle.
Bak sen söyleyince ben incelemediğim için bilmediğim için fareyi tabii ilk başta baktım. Şöyle hani aa falan ama buradaki bu ayrıntıyı fark etmemiştim ilk bakışta.
Hı hı.
Halbuki tasarım olarak öyle görünse de evet buradaki iki tuşu iptal etmek zorunda kalıyorsun.
Zaten şimdi e, biz bunu anlatırken yakın çekimlerde zaten görecekler.
Tabii.
Ben de ilk kutudan çıkarttığımda aa sol elle de kullanabiliyoruz galiba dedim ama bunları gördüğüm zaman, yani solak olmadığım için tabii benim için bir şey ifade etmiyor ama e, solak birçok oyuncu e, bunu kullanırken sıkıntı yaşayabilir diye düşünüyorum.
Hmm. Hı hı. Sağ. Kullanamaz. Yani şununla basamayacağına göre devamlı elini çarpar.
Oldukça zor oldukça zor olacaktır.
Bu sağ eller için üretilmiş bir fare.
Aynen öyle.
Ee, üzerinde kaç tane tuş var? Kendi normal fare tuşlarını.
iki, dört ve altı tane.
Hı hı.
E, iki ana tuşu var. Yanında iki tuş daha var.
Klasik.
Ortada e, bir tuşumuz var.
Ha, ne işe yarıyor?
Ve e, bunu eğer e, Logitech'in software'ini, yazılımını kurmazsanız zaten default e, standart ayarlarıyla geliyor. O standart ayarlarda da e, D P I ayarını buradaki tuş ile yapıyorsunuz.
Hı hı hı.
Bastıkça artıyor ve bir yerden sonra tekrar başa dönerek e, devam ediyor.
Ee, zaten benim bildiğim klasik olarak burada Logitech'in yazılımında şey vardır. Yazılım sayesinde bu D P I aralıklarını kendine göre ince ince ayarlayabiliyorsun.
Tabii. Tabii ayar yapabiliyorsunuz.
Öyle bir güzelliği vardır. Bu arada o yazılım da ücretsiz. Onu da kapıdan söyleyelim size. Bazı firmaların yazılımlarının bir yerden sonra satın almak zorunda kalabiliyorsunuz. Logitech'in o yazılımı tamamen ücretsiz ve tüm ürünlerine geçiyor yazılım.
Ee, aynen, aynen. Yazılım tamamen ücretsiz.
Kulaklık, klavye, fare.
E, zaten e, ürünü aldığınız zaman e, içerisinden çıkan kitap, minik kitapçığında da bir iki sayfalık da olsa e, nereden indirebileceğinize dair adres de var. Zaten Logitech'in sitesine girerseniz de hemen oradan e, ürünün sayfasına indirebilirsiniz.
Zaten o yazılım... Ha, söyle.
Tuşlar demişken bu arada hemen ona gireceğim. Yazılım sayesinde tuşları programlayabiliyoruz. Altı tuşu da istediğim şekilde programlayabiliyoruz. Hatta e, alışkın olanlar, kullananlar vardır. Logitech'in klavyelerinde de makro var biliyorsunuz, makro tuşları.
Evet, evet.
Bu, bu e, mouse'un tuşlarında da yine makro tanımlayabiliyoruz. Karışık makrolar, makrolar yazma şansımız var.
Ha.
Onun dışında hemen kesmeden devam edeceğim.
Güzelmiş. Evet. Yoksa ben dalacağım, farkındasın.
E, evet o, o yüzden o yüzden boşluk vermiyorum.
<laughs> Hadi söyle hemen.
E, o Aynı zamanda o yazılımda e, şu an tabii burada göremiyorsunuz ama e, yine videoya ben onu ekleyeceğim zaten.
Ben gireceğim gördüğüm ayrıntılara. Evet.
Yan taraflarında e, evet R G B aydınlatmalar var.
L E D'ler var. Hmm.
E, oldukça geniş bir renk paletine sahip. E, istediğiniz şekilde bu yazılım sayesinde rengini ayarlayabiliyorsunuz. Çalışırken e, logo da dahil, tabii ki logo da dahil.
Logoya? Ha.
Çalışırken ya da bilgisayarınız ya da mouse'unuz standby konumunda beklerken işte farklı renkler sürekli yansın sönsün falan şeklinde bir sürü ayar yapabiliyorsunuz.
D P I geçişlerinde seçtiğin D P I'ye göre rengi değişiyor mu?
Onu denemedim.
Ha, onu da o zaman videonun altında yazalım size eğer bunu deneyip başarabiliyorsunuz.
Onu denemedim.
O daha mantıklı olur. Çünkü böylelikle o hani hangi D P I'de olduğunu sana çok rahat gösteren bir gösterge olabilir.
Evet. Evet, kesinlikle.
Onu deneyelim.
Kesinlikle.
Ee, keseyim mi? Keseyim mi?
Kesin.
Tamam. Şimdi e, burada çok güzel fiziksel ayrıntı var. Burada gayet uzun. Videonun başında e, ip atlamaktan falan bahsetmiştik biz.
Evet.
Hani atlayabileceğiniz bir bir buçuk metrelik bir örgü kablo var. Bu gayet güzel bir özellik ve kabloyu e, fareye bağlayan e, sert fakat esnek bir, e, sağlam fakat esnek bir plastik var burada. Yani bu da bu fareyi uzun zaman, uzun süre rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. E, klasik olarak alt tarafındaki kaydırmazları plastik Logitech'in ve e, nedir bunların genelde hiçbir zaman test edemeyeceğimiz bilmem kaç milyon tıklaması vardır.
Hı hı. Ee, oldukça fazla.
yirmi milyon falandı galiba.
yirmi milyon falandı galiba.
Öyleydi. Öyle bir uzun tıklama süresi var. Şimdi ben uzun süre kullanılmayan fareler veya uzun süre kullanılan farelerle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çünkü benim elimde gerçekten tarihi fareler var. Ee, onunla ilgili test yaptım. Bir takım şeyler size anlatmak istiyorum ama tabii hani beş yıl sonra bu farenin ve bu kadar tıklama süresine dayanıp dayanmadığını, nelerinin gelip gelmediğinden rahatlıkla bahsedebilirim. Ee, buradaki plastik biraz e, kauçuk değil ama pürüzsüz bir plastik.
Pürüzsüz ama elden kaymıyor.
Yan taraftakiler kauçuk havasında e, tercih etmez bir plastikten yapılmış.
Hı hı.
Gayet güzel görünüyor. Peki e, şu an elinde bir veri var mı? Bunun günahı nedir?
Bunun günahından önce bir şey daha eklemek istiyorum ben.
Hı. Ekle. Optik nereden? Hani araya ben soru sokacağım.
Ee, evet, evet.
<laughs>
Delta Zero denilen teknolojileri sayesinde e, hani bu mouse bir yerden sonra bittikten mouse masa bitti denen o terim var.
O ne? Masa biter.
Masa bittiğinde geri, geri koyuyoruz ya, kaldırma mesafesi oluyor.
Evet. Evet.
O kaldırma mesafesini yazılım sayesinde ayarlayabiliyorsunuz.
Otomatik mi yapıyor bunu, kendin mi ayarlıyorsun?
Kendisi otomatik şu anda ayarlı zaten. Ama bunu e, Logitech söylediğine göre kendi mousepad'lerine göre.
Logitech'in bir sert mousepad'i vardı. Onun incelemesini yapmıştık. Yine videonun altına ne olduğunu yazarız kodunu. Şu an aklıma gelmedi. Ona göre ayarlanmış diye hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Ben de hatta duruyor.
Tam onu söyleyecektim.
Çok da severek kullanıyorum.
Aynen.
Onun için ayarlanmış bir şey.
Onun için yani e, ahşap masa üzerinde kullandım ben.
Aha.
Onda da e, açıkçası gayet rahat ettim.
Hmm.
E, ben zaten çok fazla mouse'u kaldıran bir insan olmadığım için hani benim için çok büyük problem olmadı. Ama dediğim gibi büyük mousepad kullanan ve e, geniş açıyla F P S oynayan oyuncular için o geri kaldırıp merkeze geri koyma hareketinde e, o aradaki kesilmeyi oldukça minimuma indirebiliyorsunuz.
Hmm. Peki ne işe yarıyor kesinliği ben minimuma indirdiğim zaman? Kaldırdım, koydum. Arada kesinliği minimuma indi. Böylelikle senin oyundaki akıcı hareketini kesme süresi mi azalıyor?
Akıcı hareketin kesme süresi azalıyor. Bir de şöyle bir durum var. Bazen yaşamışsındır diye tahmin ediyorum Burak abi. Mouse'u kaldırıp hareket ettirdiğinde o böyle bir oynamaya devam eder.
Evet, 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 evet.
O sıkıntıyı da ortadan giderebiliyorsunuz bu şekilde.
Mouse ghosting'i falan filan öyle bir şey var.
Aynen.
Doğru.
Aynen. Onu da böylece ortadan kaldırabiliyorsunuz. Yani mouse kaldırdım, elimi sola götürdüm dediğim anda karakterim ya da işte nişangahım sola hiçbir şekilde oynamıyor.
Ha, bu, bu, bu gerçekten güzel bir özellikmiş.
Onun gibi ince ayarları yapabiliyorsunuz.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Kablo toplayıcısını söylemeyelim artık. O artık her kaliteli farede var.
Yani kablo
Bu yerinden ayrılmıyor.
Bu yerinden ayrılıyor.
Yerinden ayrılıyor. <laughs>
Bunun yerinden ayrılması benim için büyük bir sıkıntı oldu. Ben bunu düşürdüm, yarım saat aradım.
Ha, tamam.
Keşke yerinden ayrılmasa.
Böyle bir eksimiz de varmış.
Böyle bir ee, eksisi var benim için.
Peki. Ee, o zaman özetle e, parasını da altına yazacağız. Celil arkadan money money hareketi yapıyor.
Money money yapıyor.
Ne kadar olduğunu yazacağız. E, Logitech G üç yüz üç ile ilgili size söyleyeceklerimiz bunlar. Son hafta bu çektiğimiz ilk video oldu ve benim sözümü kesmeyi başardı. Kendisini tebrik ediyorum. Ee, muhtemelen bu Türkiye'deki ilk G üç yüz üç incelemesi olacak bu arada. Ee, size böyle ilk incelemeler yapmaya devam edeceğiz keyifle. Dilerim videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bizim e, takipçimiz olmaya hemen e, karar verin ve tıklayın, kanalımızı takip edin ki biz size daha çok video çekebilelim. Sosyal medyadan da sizi her zaman bekliyoruz. Efendim bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Aşağıda yazıyor.
Şimdilik hoşça kalın.
Kablo toplayıcısı her kaliteli farede, kalite, ha, kaliteli farede var ama
Kaliteli fare de var ama <laughs> Sen Nançika gibi çevireceksin gibi görünüyor böyle.